Dünya dengelerindeki değişime sembolik bir başlangıç teşkil eden on bir Eylül iki bin bir görünür etkisini en açık biçimde Afganistan ve Irak'ta yaratırken Balkanlar ve Kafkasya'da bundan kendi paylarına düşeni aldı. on bir Eylül sonrası sürecin yıkıcı ve değiştirici etkilerinin de katkısıyla dünyanın siyasi parametreleri hızla değişirken en ciddi yarayı da uluslararası hukuk aldı. Devletler arası ilişkileri sistemleştiren temel kriterler yok sayılırken, özgürlük vaatli askeri müdahaleler, insan hakları temalı işgaller, demokratikleşme görünümlü renkli devrimler olağanlaştı. Mevcut uluslararası hukuk kurallarına ve teamüle göre kendi kaderini tayin hakkı bulunmayan Kosova'nın bağımsızlık ilanının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne rağmen tanınması ortaya yeni bir hukuki çerçeve çıkarmaktan çok hukuksuzluğu olumlayan yeni bir gelişmeydi. Kosova'nın bağımsızlığına şiddetli biçimde karşı çıkan Rusya'nın kendi teziyle çelişerek Güney Osetya ve Abazya'nın bağımsızlığını tanıma kararı alması, Kosova'yı tanıyan batılı ülkelere misilleme olarak algılandı. Halbuki Rusya'nın yaptığı durumu eşitlemekten ziyade Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasının ardından uluslararası arenada kaybettiği gücü yeniden kazandığı ve eski prestijinin iadesinin gerektiği mesajını artık pratiğe dökmekti. İşte bu uluslararası konjonktürde oluşan dalgadan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin resmi ya da dolaylı bir girişimle, hatta diplomatik ima yoluyla dahi yararlanmaya çalışmaması dikkat çekici. Halbuki Kosova, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tek yanlı bağımsızlık ilanından çok Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararlara rağmen bağımsız olması nedeniyle altın tepside sunulmuş bir fırsat oluşturuyordu, kullanılmadı. Kosova'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına rağmen tanınmasının uluslararası hukukta yarattığı kırılma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması önündeki tek engel olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yüz seksen altı, beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı kararlarının etkisini yitirmesi yönünde kullanılabilirdi.
Dünya genelinde hız kazanan mikro milliyetçilik ve etnik ayrımcılığın doğurduğu ayrılık talepleri ve bağımsızlık mücadelelerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetini tanınma talebi istemek zorunda bırakacak denli artırması birinci tehlikeydi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının veto tehdidini ortadan kaldıracak biçimde Kosova sorununda olduğu gibi yan yollarla aşılması ihtimali de ikinci tehditti. Çözüm, uzlaşma yönünde çabaların bulunduğunu dünya kamuoyuna göstermekti. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde Hristofyas'ın iktidara gelmesi ardından çözüm vaatli görüşmeler de başladı. Rum yönetimini masaya bu kez daha ciddi biçimde oturmasını sağlayan gelişme, salt Kosova'nın bağımsızlığının adaya sirayet etme ihtimali değildi. Nitekim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat da Kosova'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için emsal oluşturmadığı ve tanınma gibi taleplerinin bulunmadığı söyleminde ısrarcıydı. Ancak aynı dönemde Rumları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünün yükseltilmekte olduğu yönündeki endişeye sevk eden kimi gelişmeler hız kazanmıştı. Suriye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında feribot seferlerinin başlaması, İsrail, Kuveyt, Katar ve İtalya'da Ticaret Bürosu ismi altında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliklerinin açılması, Kırgızistan ve Azerbaycan başta olmak üzere üçüncü ülkelerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında ilişkilerin çeşitli boyutlarda geliştirilmesi şüphesiz ki Türkiye'nin aktif biçimde çalışmasıyla gerçekleşmişti. Ne var ki bugün görüşmelerin geldiği boyut, Türkiye tarafından atılan bu adımların temel amacının Rum yönetimini masaya oturmaya ikna etmek olduğunu gösteriyor. on bir Eylül iki bin birin yedinci yıl dönümünde dünya konjonktürü baştan sona değişmişken, Kıbrıs'ta bir arada yaşaması imkansız iki halkının birleşerek bir devlet çatısı altında yaşamasını zorunlu gören politikalarda herhangi bir değişiklik olmadı. Açıkçası söz konusu çifte standartlı politikaların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lehine değiştirilmesi yönünde zorlayıcı ve ısrarlı bir talepte ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ne de Türkiye'deki yetkililerden gelmedi. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde on yedi Şubat iki bin sekizde gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından start alan ve yirmi bir Mart'taki Hristofyas Talat görüşmesiyle resmiyet kazanan süreç, bildiğimiz Birleşik Kıbrıs senaryosunun yeni bir bölümünden başka bir şey değildi. Rumlar açısından adil ve kalıcı barış, Türklerin sadeleştirilmesi, ardından nüfus oranlı temsilin söz konusu olacağı üniter bir devlet anlamına geldiği müddetçe kapsamlı görüşmelerden Kıbrıs Türkleri lehine yorumlanabilecek bir sonucun çıkması imkansız. Nitekim çözüm mimarı olarak lanse edilen Hristofyas döneminde de müzakere masasında Türkleri azınlık, Kıbrıs'ın tamamını Rum toprağı, egemenliği paylaşılmaz, mevcut Kıbrıs Cumhuriyeti'ni vazgeçilmez gören Rum yaklaşımı hakim konumda.